Evet arkadaşlar, şimdiki videomuzda size motor ve araç hakkında kısa bilgiler vereceğiz. Yani aracı ehliyet aldıktan sonra aracı sürerken bazı arızalarla veyahut da aracın size hissettirdiği bazı sorunlardan bahsedeceğiz. Aynı zamanda şimdi biz ehliyet alacağız. Ehliyet alırken de hem sürücü kurslarında motor öğretmenlerin, trafik öğretmenlerin atladığı bazı konular var. Hem de yazılan kitaplarda veyahut da size verilen kitaplarda atlanan birkaç tane küçük nottan bahsedeceğim. Eğer bununla ilgili sınavda bize sorularla karşılaşırsak eğer hemen bu videoyu izledikten sonra buna rahatlıkla cevap verebileceğiz. Hem sınavda cevap vereceğiz hem de güncel hayatta otomobil kullanırken böyle bir arızayla, böyle bir tepkiyle karşılaştığımız zaman ne yapmamız gerektiğini bileceğiz. İlk önce ne arkadaşlar? İlk önce düz bir yolda, eğimsiz düz bir yolda aracınızın elinizi direksiyondan bıraktığınız zaman dümdüz gitmesi gerekir. Eğer araç belli kilometre üzerine çıktığı zaman direksiyonda bir titreme oluşuyorsa o zaman nedir bu arızanın sebebi? Araç size uyarı veriyor. Bir problem olduğunu söylüyor. Nedir bu? Nasıl tespit edeceğiz? Bizim aracımızın jantındaki balans ayarının bozuk olması belli kilometre 50-60 kilometre üzerine çıktığımız zaman direksiyonumuz titreşim olarak yansır. Eğer otomobilinizin direksiyonunda titreşim varsa jant balans ayarınız bozuktur arkadaşlar. Hem ona göre jant balans ayarını ayarlayan cihazlar var. Hem ona göre bir tamirci tercih edeceğiz ve de direksiyonumuzdaki titreme ile ilgili bir sınavda soru gelirse jantımızın balans ayarından kaynaklandığını bileceğiz arkadaşlar. Birincisi bu. İkincisi, sağlıklı bir otomobilde düz bir yolda gidiyoruz. Elimizi bıraktığımız zaman araba bir tarafa doğru sağa veyahut da sola doğru kontrolsüz bir şekilde direksiyonu çevirmediği halde bir tarafa doğru çekiyorsa o zaman daha önceki derslerde anlattığımız gibi ön düzen sistemlerinde rot ayarlarımız problemlidir. Yani aracımızın rot ayarlarının bozuk olması aracımız sağa veyahut da sola doğru çeker. Eğer sağa çekiyorsa sağ rot ayarlarımız bozuk, sola çekiyorsa sol rot ayarlarımız bozuktur. O zaman ne yapacağız? Rot ayarlarını bilgisayarlı bir sistemle ayarlıyor. Ona göre rot balansçı bulacağız. Hem balans ayarımızı, jant balans ayarımızı, aynı zamanda rot ayarlarımızın tamiratını yapıp yolumuza dümdüz bir şekilde yolumuza devam edeceğiz. Hem kazaya sebebiyet vermeyecek, hem arızayı gidereceğiz, hem de sınavda aracınızın bir tarafa çekmesinin nedenlerini sordukları zaman rot ayarlarının ayarsız olduğu veyahut da bozuk olduğu hakkında doğru cevap verip sınavdaki soruyu yanıtlayacağız arkadaşlar. Üçüncüsü ise Düz bir yolda gidiyorsunuz. Aracınız, rota ayarlarınız ayarlanmış, yeni ayar yaptırmışsınız. Balans ayarınız da ayarlı, direksiyonda titreşim yok. Ama aracınız halen bir tarafa doğru çekiyor. Sağa veya sola çekiyor. Nedir bu? Daha önceki derslerde anlattık lastikleri arkadaşlar. Lastiklerin havası az ise, yani arabanızın sol kapısını açtığınız zaman orada bir etiket vardır. Etikette arabanızın yüklü, boş, ön tekerlekleri, arka tekerlekleri kaç bar hava basıncı olması gerektiği orada size fabrikanın önerdiği basınçlar bellidir. Hava basınçları bellidir. Eğer arabanızın rota ayarları sağlam yaptırılmış, yeni yaptırdığına eminsiniz. Araba bir tarafa çekiyorsa ne tarafa çekiyor? Sağ tarafa doğru çekiyor. Sağ tarafa doğru çekiyorsa arabanızın sağ tarafında daha çok sürtünme vardır. Sürtünme neden oluyor? Lastik basınç havaları düşüktür. Düşük olduğu zaman ne oluyor? Aracınızın lastiği sürtünmesi gereken kısım ancak elimizin ayası kadardır. Yani lastiğimize yerle temas eden, asfalta temas eden kısım elimizin ayası kadardır. Eğer bu lastik basıncı uygun basınç buysa, eğer uygun basınç değil de daha düşük basınçlardaysa, lastiğiniz inmiş, lastik basıncı düşmüş, o zaman ne oluyor? Geniş alan. Daha çok sürtünme oluyor. Daha çok sürtünme olduğu zaman araba gitmek için daha çok efor sarf ediyor. Hem yakıt sarfiyatı artıyor hem de arabanın sürtünmenin çok olduğu tarafa doğru çekiyor. Yani arabanın sağa doğru çekiyor. Sağ lastiklerimiz hava basıncı düşük olduğu için araba sağa doğru çekiyor. Biz arabamızın lastik basınçlarını ayarladığımız zaman araba düz gider. Hem yakıt sarfiyatımız az olur hem de araba dümdüz gider. Ama siz lastik basınçlarımız düzgün, rota ayarlarımız düzgün, balans ayarlarımız düzgün. Ama arabayı yol düz bir zeminde sürüyorsunuz, duruyorsunuz, frene basıyorsunuz. Durmak için, yavaşlatmak için arabanızı frenize basıyorsunuz. Frene basıyorsunuz, araba sağa veya da sola doğru çekiyor. O zaman nedir? Sizin ne tarafta sürtünme çoksa o tarafa çeker. Bu ne demek oluyor? Aracınızın sağa doğru çekiyorsa frene bastığınız zaman sağ tarafınızdaki tekerleklerin fren ayarları sıkıdır. Sık olan tarafa çeker. Normalde frene bassan dümdüz durması gerekir arabanın. Dümdüz, kontrol bir şekilde duruş veyahut da yavaşlama sergilemesi gerekir. Ama bir tarafa doğru gidiyorsa o taraftaki, yani sağ tarafa doğru gidiyorsa sağ taraftaki lastiklerinizin, tekerleklerinizin fren ayarları sıkıdır. Bu neye etki eder? Siz ani anda frene basıyorsun, sağ taraftaki şeride geçiyorsun. Kazaya sebebiyet gelir. Sebebiyet verir. Hem de aynı zamanda fren balatanın sağ taraftaki fren balatanın daha çabuk aşınmasına neden olur arkadaşlar. Eğer bununla ilgili de bir soru gelirse, çoğu arabanız frene bastığı zaman sağa ve sola çekiyorsa fren ayarları sık olması diye cevap verdiğimiz zaman çok rahatlıkla cevaplayabiliriz. Nasıl bir soru geliyor? Bir soru daha çıktı, onu da bahsetmeden geçemeyeceğim. Fren ayarlarının sıkı olması yakıt sarfiyatını etki eder mi diye bir soru geldi. Evet, etki eder. Sizin tamirciniz, siz frenlerinizi, balatalarınızı değiştirmişsiniz veyahut da ayar yaptırmışsınız. Sizin ustanız, frenciniz, servisiniz fren ayarlarını daha sık ayarlamış. Siz fren pedalına basmıyorsunuz, gaza basıyorsunuz araba gitsin diye ama araba sizin aracınız sizin haberiniz olmadan frenleme yapıyor.
O zaman ne oluyor? Siz araba git diyorsunuz arabaya, fren sistemi arabaya dur diyor. O zaman ne oluyor? Yakıt sarfiyatı artıyor. Yani şey diyebilirsiniz. Ya frenleme ile yakıt sarfiyatı ne alakası var? Aslında alakası var. Nedir? Eğer sizin kontrolünüz olmadan araca frenleme yapılıyorsa siz pedala basmadan, siz hızlanmak için veyahut da hareket etmek için gaz pedalına basıyorsunuz. Zengin karışım gönderiyorsunuz ama araç gidemiyor. Kim gidemiyor? Çünkü aynı zamanda sizin haberiniz olmadan fren yapılıyor. Fren ayarlarının sık olması da yakıt sarfiyatını etki eder. Bu küçük bilgileri de paylaştıktan sonra inşallah bununla ilgili sınavda bir soru da gelirse çok rahatlıkla cevaplayacağız. Yani anlattığımız derslerde ve de aldığınız eğitimlerde boşluk nokta kalmasın diye bunu anlattık. Bizi takip etmeye devam edin. Videolarımızı beğenin. Aynı zamanda kanalımıza abone olmayı unutmayın. Şimdiden sınavda başarılar diliyorum.